Yapabiliriz, nasıl bu ezberlerini bozabiliriz diye ilk devre bunu yaptık. Yapmış olduğumuz plan, aslında birkaç tane plan var oyun içerisinde. Ana plan tuttu. Ana plan tutunca goller de geldi. Sonuçta ikinci yarıya 2-0 galipken birazcık da onların oyun kültürü, oyun planı bizi devamlı kaleciyi de kullanarak üzerlerini çekip takım boyunu uzatıp arkada boş alanlar bulup gol aramak planları buydu hızlı oyuncularıyla. Biz de 2-0'dan sonra çok fazla gitmeyerek birazcık daha statik kalarak ikinci bölgede kompakt kalarak kazandığımız toplarla bir de çok fazla merkeze oynayan bir takım olduğu için 3'ü 4'ü 5'i bulmaktı niyetimiz. Sonuçta planlarımız tuttu. Bugün oyuncularım verdiğim görevleri hepsini gerçekten yerine getirdiler. Kazandığımız için mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Arda Bey.
Arda Bir ben Ajans Spor Hocam, öncelikle tebrik ediyorum. Bugün hücum hattında özellikle bir rotasyona gittiniz. King, Kent, Batshuayi oynadı ve Fenerbahçe bu sezon oynadığı 11 resmi maçı kazandı. Genel olarak bir değerlendirme alırsam sevinirim.
Valla bunun adına rotasyon demeyelim. Her oyuncu bizim için değerli. Biz her oyuncumuza şans veriyoruz. Oynuyorlar. Her oyuncu bizim ilk 11'de oynar. Oynayan oyuncular bazı maçlarda yedek kalabilir. Biz Samandıra'da sürekli çalışıyoruz. Hem oyunumuzu, hem oyuncularımızı, hem takımımızın oyun planımızı, oyun gücümüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Daha neler katabiliriz, daha nasıl gelişebiliriz, daha nasıl daha iyi olabiliriz? Biz bütün oyuncularımızla sürekli bunları düşünüyoruz ve bunun üzerinde de çalışıyoruz.
Buyurun.
Murat Akıncı, Haber.com.tr. Hocam öncelikle tebrikler. Hocam bugün Batshuayi çok iyi bir performans sergiledi ve bir de golle süsledi bugünü. Özellikle ilk 15 ve 20 dakikada orta sahaya gelerek top da aldı, top da dağıttı arkadaşlarına. Onun performansı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu orta sahaya gelip oyunda pas dağıtması bir planın parçası mıydı? Yoksa hani bunu nasıl yorumluyorsunuz? Bir de hocam oyundan çıkarken sanki Batshuayi bir isteksizdi oyundan çıkarken. Bir tepkisi oldu gibi hissettik ama tribünden. Böyle bir şey var mı? Bununla ilgili değerlendirmenizi alabilirsiniz.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben sizden duyuyorum.
Sağ olun.
Takım 3-1 galip gelmiş. Ne tepkisi olmuş, ne olmuş? Yani her şeyin altında bir şey ben anlayamadım, yani çözemedim. Batshuayi'nin performansı bugün fena değildi. Diğer oyuncular da bugün gayet iyilerdi. Gol attı. Söylediğimiz şey dolaşarak statik kalmaması, topu araması, bağlantı kurmasıydı. Bugün zaman zaman yaptı. Zaman zaman olmadı. Ama oyunun son bölümünde de Umut'u daha dinlenik oyuncuyla, orada güçlü bir oyuncuyla biraz daha önde pres yaparak top tutmasını sağlayabilmemiz için böyle bir değişiklik yaptık. İzleriz, bakarız. Bakalım ne olmuş. Maçtan sonra Samandıra'da analizini yapacağız. Bakalım.
Buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam ben de galibiyet için tebrik ediyorum. Crespo'yu soracağım hocam. Bugün o da iyi bir performans gösterdi. Maçın yıldızlarından Fred maçın sonunda yaptığı açıklamada Crespo ile aynı dili konuştuklarını ve onunla saha içinde daha rahat ettiğini, kendisinin performansını da arttırdığını söyledi. Crespo'nun performansı hakkında ne söylersiniz? Bir de sözleşme uzatma durumu var Crespo için. O görüşmeler ne aşamada? Teşekkür ederim.
Crespo iki dönem önce, yani 2 sene önce birlikteyken çok iyi maçlar çıkardı. Çok iyi adapte olmuştu. Sezon başında bazı sorunları vardı. Ailevi sorunları vardı. Bir de ufak tefek sakatlıkları vardı. Şu anda iyi durumda. Bugün de ilk defa Avrupa Kupası maçı ilk 11'de çıktı. Golle başlaması da hem onun adına hem takımımız adına güzeldi. Bir moral oldu ona da bir başlangıç için. Bazı tam olmasa da hala ufak tefek eksikleri var ama buna rağmen iyi bir maç çıkardı. Kendisini de tebrik ediyorum. Mukavele uzatma ile ilgili bu kulüp tarafının işi, ben şu anda çok o tarafla ilgilenmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası yani şu anda.
Devrim Bey.
İyi akşamlar hocam, tebrikler. Grubun belki de en zor rakibini yendiniz. Rahat bir galibiyet. Bu anlamda baktığımızda gruptaki şansınızı ve ileriye gitme açısından bir yarı final, final böyle bir düşünceniz var mı? Bir de hocam bu Serdar Aziz Djiku ikilisini bugün Serdar Aziz gol de attı. Daha çok görecek miyiz mesela Becao Djiku mu yoksa Serdar Aziz Djiku mu, Beko mu? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir kurgu düşünüyorsunuz?
Maçına göre Serdar Aziz Djiku oynar. Maçına göre Djiku Beka oynar. Maçına göre Samet Beka oynar. Biz oyuncularımızın hepsi değerli. Oyuncu ayırt etmiyoruz. Bugün de ben bütün oyuncularıma güvendiğim için böyle bir 11 ile maça çıktık. Hepsi çalışıyor. Hepsi oynamayı hak ediyor. Hepsi bizim için değerli. Yani böyle sınıflandıramayız yani oyuncularımızı. Bunlar oynayacak, işte bu bekleyecek gibi değil. Herkes bizim için eşit. Her oyuncuya ben aynı mesafedeyim. Her an herkes oynayabilir. Herkes yedek kalabilir bizim takımda.
İrfan Bey.
Hocam bu sezon 19
Efendim? Ha, gruptaki şansımıza gelince bu maçı kazandık. Tabii ki bu grupta çıkmak istiyoruz. Ama lider olarak çıkarsak Şubat ayını boş geçiyoruz. İlk 16'ya kalıyoruz lider çıkarsak. Ama çıkamasak da ilk iki olarak çıkmak hedefliyoruz yani bu şekilde.
Hocam 19 maçlık bir Fenerbahçe'nin 19 maçta 15 galibiyet, 3 beraberlik, sadece bir mağlubiyet bir serisi var ve bu Fenerbahçe'nin Avrupa'daki en iyi serisi ve sizinle de 7'de 7 yaptı Fenerbahçe Avrupa'da. Bu konuda hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi yani dediğim gibi bu akşamki rakip gerçekten iyi bir rakip. Bunun analizini biz çok yani günlerdir, saatlerce ekip arkadaşlarımızla beraber gerçekten çok en küçük detayları bile atlamadan çok çalışıyoruz Samandıra'da. Karşılığını da alıyoruz. Allah da yardım ediyor. Onun için mesela Twente maçı da, maçları da iki maçta da bizi çok zorladılar. O Twente takımı mesela biliyorsunuz geçen hafta Ajax'ı 3-1 yendi. Twente bu takımlar bir oyun kültürü olan takımlar, genç ve koşan takımlar. Biz de bu takımlara karşı iyi hazırlandık. Şu ana kadar iyi götürüyoruz. İnşallah dediğim gibi bundan sonraki kalan maçlarımızda da iyi mücadele ederek hem ülkemize kazandıracağımız puanlarla hem de Fenerbahçe camiamızı mutlu etmek istiyoruz. İnşallah böyle devam ederiz.
Erhan Bey.
Hocam tebrik ederim. İyi bir başlangıç oldu. 88. dakikada Tadic oyuna girdi. Tadic bu takımın yıldızı. Ama oyuna girerken de takımına sahiplendi. Sizin de direktiflerinizi yerine getirmeye çalıştı. Gördüğümüz kadarıyla da oyuncularla zaten iyi iletişiminiz var. Bu Tadic ile olan bağınız veya futbolcularla olan iletişiminizle ilgili birkaç cümle rica edebilir miyim?
Şimdi şöyle, mesela maçtan önce maç toplantısını açık konuşayım. Şunu söyledim oyuncularıma. Dedim ki bakın 4 gün önce bazı oyuncularınız tribündeydi. Bugün ilk 11'de sahaya çıkıyorsunuz. Şunu bilin ki ben ve ekibim hepinizi aynı mesafedeyiz. Herkesi çok seviyoruz. Bu takımda herkes oynayabilir ve herkesi hazırlayabilmek, herkesin, her oyuncumun her maça hazır olabilmesi için biz Samandıra'da işimiz bu. Çalışıyoruz ve onları sürekli motive ediyoruz. Bugünkü maça da bu şekilde çıktık ve karşılığını aldık.
Buyurun.
İsa Kararslan Yeniçağ. Hocam maç sırasında ve sonrasında yapılan çoğu yorumda taraftarlar, tribünler ön plana çıkarıldı. Hatta son yılların en iyi Kadıköy performansı olarak gösterildi tribünler. Taraftar için ne söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Valla taraftarlar bizim her şeyimiz. Biz onlar varsa varız. Onları mutlu etmek için uğraşıyoruz. Camiamızı mutlu etmek için uğraşıyoruz. Takım sahada iyi mücadele ettiği zaman, güzel futbol oynadığı zaman tabii ki taraftarlarımız da coşuyor. Onlar da çok mutlu oluyorlar ve oyuncularımızı destekliyorlar. Vermiş oldukları o sinerjiyle, o enerjiyle oyuncuların daha da üstüne koyarak sahada iyi mücadele ediyorlar. Hepsi bir bütün olarak, bir ekip çalışması olarak düşünebiliriz. Şu ana kadar gerçekten güzel gidiyor. İnşallah daha da fazlasıyla bu üstüne koyarak devam edeceğini düşünüyorum.
Var mı arkadaşlar başka soru? Yoksa teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar, sağ olun.
Good evening, everybody. Welcome. Oh, we have one. Oh, you're the important person. <laughs> We have Johannes, our head coach, ready for interviews, for questions.
Evet, sorular için hazırız. Tabii. What did you think about the game?
I would say I expect more from the team and the players, especially in the first part of the game. First 25, 30 minutes, I think we were not good enough in the ball and not good enough in our movements, and were put under pressure too easy. Of course, a good team that we are playing against, and some good players, and of course we also expected to have periods here where we had to defend more. But I would still say we have higher ambitions on what we can do with the ball, which we showed in some moments of the game, but not enough moments.
Daha iyi oynayabilirdik. İlk yarıda, ilk 35 dakikada çok iyi değildik. Çok baskı vardı üzerimizde. Fenerbahçe de çok iyi bir takım. Daha iyi yönlendirebilirdik.
Fenerbahçe diğer mücadelelere göre farklı bir 11 ile sahaya çıktı. Daha önceden yaptıkları analizler bu mücadele için nasıl geçerli oldu?
Fenerbahçe played with a different 11. What did you think about this difference in how they played?
I think we expected that there will be some changes. Also, when we look at the lineups they have had in the league, but also the previous games in the Conference League qualification, they have changed a lot, both up front but also on midfield. So I think we expected some changes, but it's of course it's quality players. They have more than only 11 good players. So.
Değişiklikler olmasını bekledik. Kurallar çok değişti bu sene. Bunu bekliyorduk, beklemekteydik.
Gruptaki şansını nasıl değerlendiriyorsun? Kendi takımının gruptaki şansını.
What did you think about the luck in your team during the game?
I don't think football is that much about luck. It's about quality and preparation. And I think quality-wise, we could have done better, especially in the beginning of the match where we were put under pressure too easily. That's nothing about luck. It's just it's quality in the things that we do. So it's good. It's a good learning experience for us, and we would have hoped for a better start, of course, but we try to look positive and see on the good things that also happened in the game. But we also acknowledge that it's a quality side that we are up against tonight.
Futbol bir şans oyunu değildir. Çok teknik vardır. İlk yarıda iyi değildik. İyi bir deneyim oldu. Daha başarılı olabilirdik ama dediğim gibi futbol bir şans oyunu değildir. Teknikle oynanan bir oyundur.
Bir soruyu da ben sormak istiyorum.
Tabii.
Mikrofonu elime geçirdim. <laughs> Süleyman Arat, Hürriyet. Şimdi iki gün arayla, daha doğrusu birer gün arayla iki tane Danimarka takımını seyretme şansımız oldu. Onların da iki Türk takımını seyretme şansı oldu. İki büyük Türk takımını. Yani bizlere iki Türk takımını yorumlayabilir mi? Hem Fenerbahçe'yi hem Galatasaray'ı. Teşekkür ederim.
They had a chance to see two Danish games, and you had a chance to see two Turkish games. What did you think about the games that you watched for our Turkish teams?
Yeah, I have to disappoint you, but because I didn't really watch the game yesterday, we were out here having a training session, so I only watched the end of that game, the last 20 minutes maybe. So I can only speak on behalf of what I watched today, and I think it was quite what we expected. An intense atmosphere, a good team, of course, with some good players, with also experience from, with all due respect, even better leagues than the Turkish league. So I think we were prepared well for what was facing us today, and I think it's a quality team.
Çok üzgünüm ama maçları izleyemedim. Sadece son 20 dakikasını izleyebildim. Beklediğimiz gibiydi. Çok iyi bir atmosfer vardı. İyi oynadık, iyi hazırlandık.
Maç boyunca topa daha fazla sahip olan taraf Nordsjælland'tı ama Fenerbahçe rakibinin iki katından daha fazla şut attı rakip kaleye. Bu farkı yaratan unsur neydi hocaya göre?
Your team had the ball the most during the game, but Fenerbahçe had more goals and more opportunities to play. What did you think about that?
That's how it is sometimes. It's a part of the way that we play. We want to control with the ball, and I think it was quite even. So I would have expected, but also hoped for, that we could have kept the ball even more, because it is a very important part of the way that we play. And also for us to be even better, we need to control it even more. And I think the difference in the team was that when they had the ball, they were more direct, they were more offensive in their mindset, and they also had, it was a little easier for them to create chances.
Bazen böyle olabiliyor oyunlarda. Böyle oynadılar ama eşitlik vardı bence. Ama biz de önemli bir şekilde oynadık. Fenerbahçe ama daha çok taktik yaptı, daha çok defans yaptı, daha ileri bir şekilde oynadı.
Okay.
Yeah.
Vi siger tak. Good luck.
Bye. Yeah.
Koşan bir takım, bir oyun kültürü olan bir takım ve bu oyundan vazgeçmeyen bir takım. Bunların hepsini biliyorduk. Buna rağmen biz de hafta başından beri bu takıma neler yapabiliriz, nasıl bu ezberlerini bozabiliriz diye ilk devre bunu yaptık. Yapmış olduğumuz plan, aslında birkaç tane plan var oyun içerisinde. Ana plan tuttu. Ana plan tutunca goller de geldi. Sonuçta ikinci yarıya 2-0 galipken birazcık da onların oyun kültürü, oyun planı bizi devamlı kaleciyi de kullanarak üzerlerine çekip takım boyunu uzatıp arkada boş alanlar bulup gol aramak planları buydu hızlı oyuncularıyla. Biz de 2-0'dan sonra çok fazla gitmeyerek birazcık daha statik kalarak ikinci bölgede kompakt kalarak kazandığımız toplarla bir de çok fazla merkeze oynayan bir takım olduğu için 3'ü 4'ü 5'i bulmaktı niyetimiz. Sonuçta planlarımız tuttu. Bugün oyuncularım verdiğim görevleri hepsini gerçekten yerine getirdiler. Kazandığımız için mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Arda Bey.
Arda Bir ben Ajans Spor hocam, öncelikle tebrik ediyorum. Bugün hücum hattında özellikle bir rotasyona gittiniz. King, Kent, Batshuayi oynadı ve Fenerbahçe bu sezon oynadığı 11 resmi maçı kazandı. Genel olarak bir değerlendirme alırsam sevinirim.
Valla bunun adına rotasyon demeyelim. Her oyuncu bizim için değerli. Biz her oyuncumuza şans veriyoruz. Oynuyorlar. Her oyuncu bizim ilk 11'de oynar. Oynayan oyuncular bazı maçlarda yedek kalabilir. Biz Samandıra'da sürekli çalışıyoruz. Hem oyunumuzu hem oyuncularımızı hem takımımızın oyun planımızı, oyun gücümüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Daha neler katabiliriz, daha nasıl gelişebiliriz, daha nasıl daha iyi olabiliriz? Biz bütün oyuncularımızla sürekli bunları düşünüyoruz ve bunun üzerinde çalışıyoruz.
Buyurun.
Murat Akıncı, Haber.com.tr. Hocam öncelikle tebrikler. Hocam bugün Batshuayi çok iyi bir performans sergiledi ve bir de golle süsledi bugünü. Özellikle ilk 15 ve 20 dakikada orta sahaya gelerek top da aldı, top da dağıttı arkadaşlarına. Onun performansı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu orta sahaya gelip oyunda pas dağıtması bir planın parçası mıydı? Yoksa hani bunu nasıl yorumluyorsunuz? Bir de hocam oyundan çıkarken sanki Batshuayi bir isteksizdi oyundan çıkarken. Bir tepkisi oldu gibi hissettik ama tribünden. Böyle bir şey var mı? Bununla ilgili Değerlendirmenizi alabilirsiniz.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben sizden duyuyorum.
Sağ olun.
Takım 3-1 galip gelmiş. Ne tepkisi olmuş, ne olmuş? Yani her şeyin altında bir şey ben anlayamadım, yani çözemedim. Batshuayi'nin performansı bugün fena değildi diye oyuncular da bugün gayet iyilerdi. Gol attı. Söylediğimiz şey dolaşarak statik kalmaması, topu araması, bağlantı kurmasıydı. Bugün zaman zaman yaptı. Zaman zaman olmadı. Ama oyunun son bölümünde de Umut'u daha dinlenik oyuncuyla, orada güçlü bir oyuncuyla biraz daha önde pres yaparak top tutmasını sağlayabilmemiz için böyle bir değişiklik yaptık. İzleriz, bakarız. Bakalım ne olmuş. Maçtan sonra Samandıra'da analizini yapacağız. Bakalım.
Buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam ben de galibiyet için tebrik ediyorum. Hocam bugün o da iyi bir performans gösterdi. Maçın yıldızlarından Fred maçın sonunda yaptığı açıklamada Crespo ile aynı dili konuştuklarını ve onunla saha içinde daha rahat ettiğini, kendisinin performansını da arttırdığını söyledi. Crespo'nun performansı hakkında ne söylersiniz? Bir de sözleşme uzatma durumu var Crespo için. O görüşmeler ne aşamada? Teşekkür ederim.
Crespo iki dönem önce, yani 2 sene önce birlikteyken çok iyi maçlar çıkardı. Çok iyi adapte olmuştu. Sezon başında bazı sorunları vardı. Ailevi sorunları vardı. Bir de ufak tefek sakatlıkları vardı. Şu anda iyi durumda. Bugün de ilk defa Avrupa Kupası maçı ilk 11'de çıktı. Golle başlaması da hem onun adına hem takımımız adına güzeldi. Bir moral oldu ona da bir başlangıç için. Bazı tam olmasa da hala ufak tefek eksikleri var ama buna rağmen iyi bir maç çıkardı. Kendisini de tebrik ediyorum. Mukavele uzatma ile ilgili bu kulüp tarafının işi, ben şu anda çok o tarafla ilgilenmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası yani şu anda.
Devrim Bey.
İyi akşamlar hocam, tebrikler. Grubun belki de en zor rakibini yendiniz. Rahat bir galibiyet. Bu anlamda baktığımızda gruptaki şansınızı ve ileriye gitme açısından bir yarı final, final böyle bir düşünceniz var mı? Bir de hocam bu Serdar Aziz Djiku ikilisini bugün Serdar Aziz gol de attı. Daha çok görecek miyiz mesela Becao Djiku mu yoksa Serdar Aziz Djiku mu, Beko mu? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir kurgu düşünüyorsunuz?
Maçına göre Serdar Aziz Djiku oynar. Maçına göre Djiku Beka oynar. Maçına göre Samet Beka oynar. Biz oyuncularımızın hepsi değerli. Oyuncu ayırt etmiyoruz. Bugün de ben bütün oyuncularıma güvendiğim için böyle bir 11 ile maça çıktık. Hepsi çalışıyor. Hepsi oynamayı hak ediyor. Hepsi bizim için değerli. Yani böyle sınıflandıramayız yani oyuncularımızı. Bunlar oynayacak, işte bu bekleyecek gibi değil. Herkes bizim için eşit. Her oyuncuya ben aynı mesafedeyim. Her an herkes oynayabilir. Herkes yedek kalabilir bizim takımda.
İrfan Bey.
Hocam bu sezon 19
Efendim? Ha, gruptaki şansımıza gelince bu maçı kazandık. Tabii ki bu grupta çıkmak istiyoruz. Ama lider olarak çıkarsak Şubat ayını boş geçiyoruz. İlk 16'ya kalıyoruz lider çıkarsak. Ama çıkamasak da ilk iki olarak çıkmak hedefliyoruz yani bu şekilde.
Hocam 19 maçlık bir Fenerbahçe'nin 19 maçta 15 galibiyet, 3 beraberlik, sadece bir mağlubiyet bir serisi var ve bu Fenerbahçe'nin Avrupa'daki en iyi serisi ve sizinle de 7'de 7 yaptı Fenerbahçe Avrupa'da. Bu konuda hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi yani dediğim gibi bu akşamki rakip gerçekten iyi bir rakip. Bunun analizini biz çok yani günlerdir, saatlerce ekip arkadaşlarımızla beraber gerçekten çok en küçük detayları bile atlamadan çok çalışıyoruz Samandıra'da. Karşılığını da alıyoruz. Allah da yardım ediyor. Onun için mesela Twente maçı da maçları da iki maçta da bizi çok zorladılar. O Twente takımı mesela biliyorsunuz geçen hafta Ajax'ı 3-1 yendi. Twente bu takımlar bir oyun kültürü olan takımlar, genç ve koşan takımlar. Biz de bu takımlara karşı iyi hazırlandık. Şu ana kadar iyi götürüyoruz. İnşallah dediğim gibi bundan sonraki kalan maçlarımızda da iyi mücadele ederek hem ülkemize kazandıracağımız puanlarla hem de Fenerbahçe camiamızı mutlu etmek istiyoruz. İnşallah böyle devam ederiz.
Erhan Bey.
Hocam tebrik ederim. İyi bir başlangıç oldu. 88. dakikada Tadic oyuna girdi. Tadic bu takımın yıldızı. Ama oyuna girerken de takımına sahiplendi. Sizin de direktiflerinizi yerine getirmeye çalıştı. Gördüğümüz kadarıyla da oyuncularla zaten iyi iletişiminiz var. Bu Tadic ile olan bağınız veya futbolcularla olan iletişiminizle ilgili birkaç cümle rica edebilir miyim?
Şimdi şöyle, mesela maçtan önce maç toplantısını açık konuşayım. Şunu söyledim oyuncularıma. Dedim ki bakın 4 gün önce bazı oyuncularınız tribündeydi. Bugün ilk 11'de sahaya çıkıyorsunuz. Şunu bilin ki ben ve ekibim hepinizi aynı mesafedeyiz. Herkesi çok seviyoruz. Bu takımda herkes oynayabilir ve herkesi hazırlayabilmek, herkesin, her oyuncumun her maça hazır olabilmesi için biz Samandıra'da işimiz bu. Çalışıyoruz ve onları sürekli motive ediyoruz. Bugünkü maça da bu şekilde çıktık ve karşılığını aldık.
Buyurun.
İsa Kararslan Yeniçağ. Hocam maç sırasında ve sonrasında yapılan çoğu yorumda taraftarlar, tribünler ön plana çıkarıldı. Hatta son yılların en iyi Kadıköy performansı olarak gösterildi tribünler. Taraftar için ne söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Valla taraftarlar bizim her şeyimiz. Biz onlar varsa varız. Onları mutlu etmek için uğraşıyoruz. Camiamızı mutlu etmek için uğraşıyoruz. Takım sahada iyi mücadele ettiği zaman, güzel futbol oynadığı zaman tabii ki taraftarlarımız da coşuyor. Onlar da çok mutlu oluyorlar ve oyuncularımızı destekliyorlar. Vermiş oldukları o sinerjiyle, o enerjiyle oyuncuların daha da üstüne koyarak sahada iyi mücadele ediyorlar. Hepsi bir bütün olarak, bir ekip çalışması olarak düşünebiliriz. Şu ana kadar gerçekten güzel gidiyor. İnşallah daha da fazlasıyla bu üstüne koyarak devam edeceğini düşünüyorum.
Var mı arkadaşlar başka soru? Yoksa teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar, sağ olun.